Kasino Burjuva kanalından herkese merhabalar dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım bir sıkıntı sorun yoktur. beş bin T L'lik bir yükleme ile otorulet masasında karşınızdayım. Güzel bir kazanç istiyoruz bugün. Bakalım otorulet bize bugün bu kazancı verecek mi, hep beraber izleyeceğiz. otuz birin yanına dokuza topu oturtturdular. Şöyle bir otuz bir dokuz komşuluğu alacağım. otuz üç sever yirmi yedi, on beş altı. yediyi alacağım. on yedi, yirmi, on dokuz, otuz iki, otuz beş, yirmi altı, otuz altıyı da aldık. iki bin altı yüz liralık bir bahisle oyunuma başladım. Çoğunlukla otuz bir komşu, dokuz komşu bekliyorum. Aynı komşuluğdan devam edeceğini düşündüğümden dolayı o komşuluğu bırakmadım. <clears throat> Çok güzelsin. Biraz daha git lan. Biraz daha git. yedi en azından tekten almıştık. Çünkü bakın şimdi. Şuraya kadar almıştım ben. Şu bölgeye kadar almıştım. yediyi tekten aldık. Şöyle bir yedi komşulu, bir on dört komşulu, bir tık daha. otuz beş, otuz dört, yirmi yedi, yirmi bir. Şöyle sekiz, yediyi biraz daha on yedi alacağız. Burada bir on dokuz eksikliği. otuz dördü aldık. yirmi sekizde yüz liramız var. Şimdi bir yedili seriye bağlayabilir. bir sekiz bekleniyor. yedinin katlarını atarsa yani güzel olur. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz. Bunlar güzel olur. on dört tabii çok fazla iyi olmaz. yirmi altı az önce vardık. Şu an yedi sonrası yirmi altı yaptı. yirmi altı, yirmi üç, yirmi dokuz şöyle alacağız. otuz altı, otuz üç. Baba burada geliyoruz. yirmi altı, üç komşulu. otuz beş komşulu. Şöyle bir on üç komşulu. Hadi bakalım. Tekten de bir otuz üçü almışız zaten. Biraz daha yükleme yapacaktım. Yetişemedik. Burada bir on beş, beş, dört tehlikeli. Umarım bir on beş, beş, dört atmaz. Şimdi gider yedinin geciktirmesi on dört, on yediyi atarsa gerçekten sinirlenirim. Güzel, çok güzel yerdesin. Çok güzel yerdesin. Hastayım sana be güzelim. Hastayım sana be güzelim. Hastayım sana be. Hastayım sana, yemin ediyorum hastayım sana ya. beş bin yedi yüz elli lira net bir karım var masada. Güzel bir analiz, güzel bir oyun. İnşallah devam eder. Bu arada güvenerek oynadığım siteleri yorum kısmında paylaşıyorum. Oradan gönül rahatlığıyla oyunlarınızı oynayabilirsiniz dostlar. Haberiniz olsun. Bir daha yirmi altı bu oğlum. Bir daha yirmi altı. Ya on beş olmaz ya. on beş olmaz lan. Az önce tehlikeli dedim. beş, dört, on dört tehlikeli dedim. Gitti kondurdu yalan. Vallahi kondurdu. Acımadı bize. <clears throat> Al ver al ver. iki üç spin ard arda sağlam vurmamız lazım. Telegram kanalını da aktif ettik dostlar. Çekilişleri, ha, çekilişler hakkında haberdar olmak istiyorsanız, etkinlikler hakkında haberdar olmak istiyorsanız Telegram'a katılabilirsiniz. Oradan haber vereceğiz. yirmi beştesin lan, yirmi beşte para var gidip ikiye oturuyor. Çakal seni. yirmi beşte para var gidip ikiye oturuyor.
İki komşu sağlam bekliyorum. İkili sayıların devamı da gelebilir. bir on iki sıkıntı olur. Hadi bakalım. İkili komşudan çok sağlam bekliyorum. İki kendi komşulusunu atmayı sever. Top da şu an zaten aşağı bölgede devam ediyor. Düş oğlum iki komşuya. İki komşudasın ya. Başka çaren yok senin. Ay ananı avradını sikeyim ya. Senin otuz birde para var. Ananı avradını sikeyim ben senin ya. Ananı avradını sikeyim ben senin ya. Vallahi ananı avradını sikeyim ben senin. otuz birde dünya para var, gidip on dörde oturuyorsun amına koyayım. yirmi beşte para var, iki oturuyorsun. Sen ne yapıyorsun babacım ya? Şimdi yirmi altı yirmi altı on beş serisinden sonra yirmi beş hak etmiyor mu ya? <clears throat> bir sekiz patlayabilir bu arada. Umarım inşallah patlamaz. <clears throat> dördü aldık. Dörtlü serilerden. Az önce de bekliyorduk. Patron çıldırdı agacım. Patron çıldırdı. Patron çıldırdı. Hadi bakalım. Bu spinden sonra vurgun izliyoruz. Nasıl vurgun yapılır göreceksiniz babacım şimdi. <clears throat> bir on yedi on beş yirmi bir çok güzel olur. bir dört double. Vallahi mükemmel olur. Vallahi mükemmel olur. <clears throat> Adamsın. Lan alın biraz daha aşağıdan. Biraz daha on yirmi beş. Sen mükemmelsin amına koyayım. Mükemmelsin. Mükemmelsin. Şimdi bir altılı sayıları bekleyeceğiz. Şimdi bir altılı sayılardayız. beş ve altı. beş ve altı beklenen sayılar arasında. beş ve altıyı bekliyoruz şimdi. Kasa çok güzel bir ivme kazandı. Tek spinde muazzam bir kazanç babacığım. Muazzam bir kazanç. bin liralardan on sekiz bin on dokuz bin liralara kadar. Hadi bakalım. Güzel bir seri. Güzel bir seri. altı. Güzel. Beşli ve altılı sayılardan zaten bekledim söylemiştim dostlar. Haberiniz olsun. Şöyle bir yirmi dört. Şöyle bir on beş. Şöyle bir otuz, otuz üç, otuz altı. Bir otuz beşe bir tık daha, yirmi altı, yirmi beşe bir tık daha. Şöyle yirmi iki, yirmi üçü alacağım. on beşte sağlamız. dört bin üç yüz seksen liralık sağlam bir bahisim var. Hadi bakalım. Umarım otuz beş gelirse bizi masadan çıkartır. otuz beş, otuz altı, otuz üç, otuz. Bunlar bizi masadan çıkartır babacığım. Hadi. Güzel, güzel, güzel. yirmi dört bin iki yüz doksan lira. altı beş, altı beş gidiyor. dört beş altı, on dört, on beş, on altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi altı, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz dördü sağlamız. Şöyle bir beş, otuz, on komşulu oynuyoruz.
Şöyle bir on beş otuz iki komşu oynuyoruz. Hadi bakalım babacığım. yirmi bin lirada duracağım. <clears throat> yirmi bin lira durak noktam. Muazzam bir güzel bir oyun oldu. bin liralara kadar düştük ama her zaman dediğim gibi Kerim Baba düşse de kalkarım. Hiç problem değil. Dünkü zararı pek fazla çıkartamasak da birazını aldık. Ama gelirse devam edeceğim babacığım. Gelirse devam edeceğim. Lan yirmi sekiz değil lan. Bak şimdi. Görüyor musun? otuz beşteki paraya bak. yirmi bin lira durak noktam. <clears throat> Hadi bakalım. Zaten dün de on bin lirayla kırk bin lira yapmıştık. on bin lira zararımız vardı diyelim. Şimdi tekrardan yirmi bin lira olarak aldık. Yani on, on beş bin lira bir karımız var şu anlık cebimizde. on üç otuz altı, on üç otuz altı. Dostlar beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. <clears throat> Güzel bir oyun oldu. Dediğim gibi Telegram kanalına katılmayı unutmayın. Aktiftir. Sohbet, muhabbet, etkinliklerimiz devam ediyor. Çekilişlerimiz devam ediyor. Nakit çekilişlerimiz. Haberiniz olsun. Yorum ve beğeni desteklerinizi esirgemeyin. Kanalıma da abone olmayı unutmayalım. Herkese iyi günler.